Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey aynı kalsa.
Beni unuttu sanmıştım. Bir de baktım ki işte orada orada. Anladım ki çok yanılmışım. Beni seviyormuş oysa.
Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyle aynı kalsa. Uzun desem uzun değil,
Bir yol var önümde,
yeşil desem yeşil değil,
beyaz elbise,
gümüş desem gümüş değil,
altın bir yüzükle.
Bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa,
Sabah olup uyanınca
her şey aynı kalsa.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyle aynı kalsa.
Onun sesi, ta kendisi geri gelmiş demek.
Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek.
Beni arıyor, beni soruyor, hayırdır inşallah. Hey! Neler oluyor hayatta?
Bir de şu rüya gerçek olsa olsa,
Sabah olup uyanınca
her şey aynı kalsa.
Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şeyle aynı kalsa.
5B sınıfı öğretmenimiz Açeli Evcil'e ve öğrencilerine teşekkür ediyoruz. Değerli velilerimiz, programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Önce Açeli Hocam ve öğrencileri olmak üzere fotoğraf çekimi olacaktır. Daha sonra sırayla diğer sınıflarımız.